Bir ara kaldıysa işimiz hiçbir şey yapamayız bugün.
Ayva yedik ya biz. Ayva yedik. Üstünüzde flare falan var mı lan? Atın şuraya aydınlansın.
Abi çok konuşuyorum benim yok.
Hadi.
Allah helal olsun.
Allah helal olsun.
Arka arkaya koşun. Şaşırıyorum.
Bir sürü çanta var burada ya.
Nereye geldik lan biz?
Bak burası şey.
Bağcılara.
Terk edilmiş kulübeler.
Burası Bağcılar.
Yerleşim yerleri terk edilmiş.
Makineyi çekeyim mi?
Bak burası abi çok yeni eklendi ha.
Sıkıntı olur mu burada?
Bak böylenin hepsini fark ettiyseniz.
Green sweater var.
Adam yemeği aldı ya. Allah'ım yarabbim bug'ımız var. İkimiz adam yemeği aldı.
Alacağım tabi oğlum.
Bana pantolon ve şey lazım ha. Bulursan söyleyin.
Neyse hadi durmayın, hadi devam, hadi devam, durmayın hemen. Hadi.
Duydunuz mu? Bana pantolon ve şey lazım.
Tamam.
Tamam, gideceğimiz yerde çöp var.
Aynen.
Hüseyin.
Hı?
Neredesin?
Geleceğim ya birazdan.
Ezberime göre gidiyoruz ama hadi bakalım. Doğru yer olduğuna eminim. Öndeki safskan arkaya geçsin.
Oğlum nereye götürüyorsun bizi diğer ya? Tövbe yarabbim ya. Ormanın içinde gibi.
Bizi herhalde kötü adamlara satacak.
Yok.
Sağa gidiyor bir sola. Bir sağa bir
Ohoho.
Lan bir de bunun ezberine göre gidiyoruz da birazdan bir boşluğa çıkacağız haritanın sonuna.
sola arka.
Düşünsene kara delikten aşağı düşüyoruz ama.
Ondan sonra orada bir tarayacağım diğer oyunu bıraktıracağım ona.
Yarın işleri işte.
Böyle bir şey olursa sıkarım diğer bak. Söyleyeyim baştan. Ben işkillendim ya, bu bizi sikmeye götürüyor bence.
Satacak bizi.
Bak ben söyleyeyim baştan abi.
Bu var ya biriyle anlaştı.
Ben biliyorum.
Full silah var üstlerinde dedi. Full çanta, full item. Bizi orada sıktırıp.
Ben biliyorum nereye gittiğimizi.
Guys.
Nereye gidiyoruz hacı?
Ay.
Arkan sen de işin içindesin zaten.
Islık çaldım oğlum, cidden öldüm ya.
Lan.
Yanlış mı yere geldik he diğer?
Yo.
He?
Doğru doğru. Doğru bir saniye. Buraya kadar doğru.
Doğru değil mi?
Hmm.
İyi tamam.
Tabelaya bakıyor. Emin değil bakacak.
Buradan gideceğiz.
John, George Hoppa.
Yok.
Normal diyormuş orada.
Bu çocuk yanlış geldi ha.
Aa, bu havada da gözlük takıyor bu
Microphone muted. Microphone activated.
Bak bu çocuk yanlış geldi.
karanlıkta.
Ben şimdi bu çocuğu vuracağım ya.
Muhtemelen.
Evet.
Hala bu tabelaya mı bakıyor?
Tamam doğru. Gel.
Duydun mu kız?
%100'lük yemeği olan var mı? Baklı bir yiyeyim ya.
Var.
Var.
Çok aç değilsen şimdi yeme abi.
Versene acı. Açım oğlum açım ya. Benimkini açtı bir
Eray abi de.
Gel vereyim, neredesin? Elimde ışık var, gel. Tamam.
%100'lük dedim abi.
Kaç?
%100'lük.
Açınca %100 oluyor işte.
Açacak yok ki bende.
Açayım vereyim. Bir dene bakayım, bu Runit ama bunu içemezsin değil mi?
Yok abi. Açtın mı sen onu?
Açtım da %53 çıktı.
Tamam ver ver. %53 yeter.
O çayı ya.
Burada yemeğinizi yiyin abi.
Adam ne güzel çay içti vallahi abi.
Çaydır sanki hortumluyor amına koyayım.
<laughs>
Ay, serumla
Ah şey.
İnadına yapıyor ya.
kan veriyor adam amına koyayım. Adam serumla içiyor.
Bak.
Yüzüne çay naklediyor amına koyayım.
Diğer hadi gidelim.
Tamam abi.
Haritaya mı bakıyorsun?
Hı hı.
Tamam bak bak o zaman bak.
Tamam bunu buldum. Abi kafam fena karıştı. Bir şey sormayın şu anlık.
Bak bir şey olursa direkt balta hazır yani kafana vurabilirim.
Yok yok yolda doğruyuz da bilmiyorum.
Hakan bana
Abi yok bir şey
Zombi
ne bak.
sormayın.
var, durma. Durma, zombi var.
Abi nereye gidiyorsun? Abi kafanıza göre gidiyorsunuz ya.
Zombi var diyor çocuk. Seni biz kaybettik, sen neredesin?
Tam geri dönün.
Lan sinirlendirdiniz ya.
Geri dönün geri. Gel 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 gel. 4 kişiniz 5 kişi oldu geldiniz, bu ne? <laughs> Adamlar 5 kişi. Az olmuş ya. Abi yemin ederim kafam gitti ya. Allah'ıma kafam gitti. Abi niye koşuyor öyle direkt
Ya sen ne?
Buradan gitmeyeceğiz mi?
turboya bağlamış koşuyorsunuz? Burası Sosnovska mı?
Sosnos mu burası abi?
Hakan nereye gidiyor Hakan? Tabela bakmaya gidiyor. Yarın işlerine kaldıysak. Baktın mı Hakan?
Spreyler de sen hadi ya.
Balaton'un arkasında şehir var ya, oradayım.
Bir saniye.
Hüseyin.
He?
Senden bir şarkı bekliyoruz.
O koşan kim?
George Hopka bitti şu an. Gerisi arka taraf George Hopka'ymış.
<laughs> Bizim yanımızda koşan kim? O...
Hüseyin.
George Hopka'nın dönüşünden bir yere dönüyor.
He?
Yani neresi oluyor bu abi? Çop çop çop
Arka tarafımız George Hopka.
Sen Military Base'e mi gideceksin?
çop çop çop.
Hüseyin.
Military Base'e mi gideceksin?
Geldim geldim abi, hemen gidiyorum şimdi Balta'ya.
Aha.
Lan durun.
Gel, biliyorum ben, niye söylemiyorsun, gel.
Bunun çift dönüşü vardı.
Yolu biliyorum.
Bu taraftaydı herhalde. Düz gidiyor.
Sağdan gel. Gel gel, hayır buradan gel.
Deveye sormuşlar yokuş aşağı mı yokuş yukarı mı demiş. Deve de demiş ki düz yol neyine yetmiyor amcık.
Hı.
Allah helal olsun.
Deveye demişler boynun neden eğri?
Vallahi domuz helal.
Deve de demiş ki aynaya baksana orospu çocuğu.
Vallahi helal olsun. İşte. Beyler hepinize iyi akşamlar. Necip Fazıl Kısakürek.
Deveye demişler
Şimdi anladı bak.
dur hayır başka bir şey diyeyim.
Deveyi demişler Mehmet'in amına koyayım.
Deveye demişler boynun neden eğri? Deve de demiş ki o tuttuğu boynum değil. <laughs>
<laughs> Bu iyiydi. <laughs>
<laughs>
Gece gece beni kötü esprilere zorluyorsunuz.
Evet, hoş geldiniz militariye.
Allah razı olsun ya. Buldum.
Nerede buldun? Kendi sorununda mı?
Big Military Tent değil mi?
Aynen, kendi sorununda buldun mu?
Buldum.
<clears throat> Tamam o zaman benimkine gel. <clears throat> Hakan.
Birkaç sunuculeşip araba bakalım mı buradayken?
Ha yok yok.
Koşarak mı
Bana
Dediğin yer ormana bakalım, öyle gidelim.
gideceğiz? Tam karşıya ben baktım, burada yok. Bak şu karşı orman.
mont buldunuz mu ya?
Ha.
Ne şu araba mı taş mı? Ağaçmış tamam. Yok yok.
Mehmet o nasıl çadır amına koyayım? O çadır benim çürümüş ölmüş lan.
Abi biri uyuyor mu kaldı amına koyayım bilgisayar başında ya?
Ömer'dir.
Atsana Ömer'i aşağıda yat aşağıda.
Horlaması geliyor oğlum bildiğin ya.
<laughs> Ne diyor lan?
Allah Allah.
Ömer.
Aşağı odaya at ya.
Ne?
Oğlum harbi o senin dip ses ne ya abi? Dışarıdan mı geliyor? Sokaktan mı geliyor?
Neyden?
Bak bu.
Adam bak ne yapıyor biliyor musun?
Ha. Ya benim mikrofon burnunun içinde mi? Nereden var?
Ha şimdi çay.
Cimbin çağır. Cimbin çağırıyor. Ne yapıyor ama?
Çay içiyor bak.
Cin çağırıyor. <laughs> Vuramıyor.
Diyar hadi gidelim Diyar, ben yatacağım.
Hakan neredesin?
Mermi arıyorum ben.
Hadi dön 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 dön. Hakan dönüyor dönüyor.
Tamam geliyorum. Yolu biliyorum ben.
Siz gittiniz mi karakola doğru Hüseyin?
Denizde şu an yüzüyoruz.
Ha tamam.
Şu sesi kapatın arkadaş kiminse ya.
Hakan'ı dinliyoruz Hakan.
Tamam yolu biliyorum geliyorum. Gidin siz. Geliyorum artık.
Bekle Hakan'ı bekliyorum abi. Ben de bir sigara yakayım.
Kapat abi kapat. Vallahi kapat.
Bekle.
Nedir amına? Adam sabaha kadar bilgisayar başında uyuyarak uyuyor mu kaldı?
Adam olacaksınız.
Açık değil zaten.
Hayır bak ne oldu bak. Abi gülmekten artık bak benim gözüme yaş geldi.
Amına koyayım senin ben.
Gecenin vakti evdekiler uyandı. Düşün yani o kadar gülmüşüm. Hakan da böyle kalbimiz gitti abi. Şimdi Memo.
Girdin mi Ömer abi?
Abi ben öldüm tamam mı Memo?
He.
Öldükten 5 sene sonra res geliyor ya. Baybal'a doyuyoruz abi.
Evet.
Öyle olursa eğer.
Evet.
Öyle oldu abi, Baybal'a doğdum. Bu loot bozukken. 2 gün önce. Abi bir güzel loot yaptım. Loot bozuk halde geldi. Bir sürü item buldum. Bir 40 dakika aldı o itemler.
He.
Sonra gittim Airfield'a. Orada da biraz lootladım abi. Saat oldu 4'tü o zamanlar. Saat oldu 5 tamam mı? Saat 5 oldu abi. Neyse. Geliyorum abi. Zombi mobi gördüm. Onların takımı oldu saat 5.30. Devam ettim abi. Saat 5.45 tamam mı? Bir baktım Hakan Steam'den yazmış ki bunlar da ne yapıyor biliyor musun o sırada? Soru biraz kalabalık abi.
Evet.
Balato'da karakolda şey tutuyorlar. Karakol tutuyorlar.
He.
<laughs> Hakan Balato yazık abi Ömer uyudu. <laughs> Dedim yok lan. Abi diyor Ömer uyumuş abi uyumuş. La oyunda mı? Abi yok Ömer uyumuş. Ömer ses yok. Dedim Ömer Ömer. Hı, abi ne oldu? Ne var? Abi bir gülmüşüz Ömer uyandırdık. Ömer'i biz uyandırdık. Bir de ne biliyor musun? Hakan diyor ki abi Ömer baktım siper almış hani sözde adam tutuyor tamam mı? Adam kapıyı tutuyor Ömer.
He.
Diyor Ömer'de hareketlenme yok abi. Yarım saat Ömer hareket etmiyor. <laughs> Ya ben yarım saat. Ya abi Ömer sabit. Yarım saattir Ömer'de hareketlenme yok. Ulan bir bağırıyoruz Ömer. Ömer uyanmaya başlıyor.
Lan var ya arızasınız tabii ya.
Yemin ediyorum bir gülmüşüz.
Arkanda.
6 kişi olduk.
Ya şey diyor. Ay, hı, uyumuşum ya. Uykum geldi. Ömer ne oldu? Hı, yok yok uykum geldi. Oğlum adam diyorsun. Ha, buna konuşuyor.
Girdin mi Ömer abi?
<laughs> Abi uyuma bir daha. Ha yok yok.
Gel uyutma.
Böyle <laughs> sonra neyse ben bir şey için yeni diyor.
İki taraftan yan yana
İki kere attılar ha. Ömer abi.
Orası. Gözünü seveyim.
Hı. Böyle şunun ortasına bir yapsana. Bak böyle bir şey yaptım. Ortasında öyle. İyi değil mi?
Şu arkadaki çadırı niye oraya koydunuz?
Daha iyi abi.
Önüne koysaydın ya şuraya.
Yan yana mı?
Hayır canım, önüne şöyle şu karşıya koysaydın.
Yok yok öyle daha iyi abi ya.
İyi tamam.